Şehadet kervanı geçsin ileri, sadıklara ferman yazar Erbakan. Yanağında açmış cennet gülleri, teni reyhan kokar güzel Erbakan. Yanağında açmış cennet gülleri, teni reyhan kokar güzel Erbakan. Batıldan bağları kesmiş gideriz, çağdaş zalimlere küsmüş gideriz. Aşkından yollara düşmüş gideriz, hasret ile gönül yakar Erbakan. Aşkından yollara düşmüş gideriz, hasret ile gönül yakar Erbakan. Mehdiyet mührünü gördüm yüzünde, hakikat sırların sezdim sözünde. Hikmet deryaları parlar gözünde, feraset nuruyla bakar Erbakan. Hikmet deryaları parlar gözünde, feraset nuruyla bakar Erbakan. Meydanlarda dolup taşan yürekler, hocasından zafer emri beklerler. Yerde kalmaz bunca dua dilekler, ümit çiçekleri açar Erbakan. Yerde kalmaz bunca dua dilekler, ümit çiçekleri açar Erbakan.